Danimarka'nın Hadsten eyaletindeki Favrskov Gymnasium Okulu'nun öğrencileri İslam dinini öğrenmek için 8 günlüğüne Bodrum'a geldiler.
Allah is most great, Allah is most great, Allah is most great. Eşhedü en la twice.
28 öğrenci ve 2 tarih öğretmeninden oluşan grup, Bodrum'un 276 yıllık tarihi camisi Tepecik Camii'ni ziyaret ettiler. Öğrenciler cami imamı Yüksel Kılınçaslan ve yetkililer tarafından gösterilen İslami ritüellerle İslamiyet hakkında bilgiler edindiler. Din görevlileri Danimarkalı öğrencilere abdest almaktan namaz kılmaya, İslamiyet'in şartlarından Kur'an-ı Kerim'e kadar verdikleri birçok bilgiler İngilizce olarak aktarılırken öğrencilerin anlatılanları dikkatle dinledikleri gözlendi.
And thank for Christian people.
Upstairs, İmam. Dua.
Different thing, about the life, about the family, about the lifestyle, about the job, about the money.
Allah is most great. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Grubun lideri olan tarih öğretmeni Thomas Thompson, Türkiye'ye İslam'ı öğrenmek ve incelemek için geldiklerini belirterek öğrencilerin ve kendisinin Bodrum'da çok güzel anlar yaşadıklarını söyledi. Gruptaki diğer öğretmen Matt Lindemann Presser ise Tepecik Camii'nin kendisine çok ilginç geldiğini ifade ederek caminin atmosferi çok güzel. İmamla birebir konuşmamız, Müslüman insanların nasıl ibadet ettiklerini konuşmamız çok güzeldi dedi.
Og I skal lige være opmærksom på, at I ikke lægger den på gulvet, ikke også? Now you can pray for yourself. Ja, det tager du et.
Gruptaki öğrencilerden Mikkel Rodam ve Annie Gregersen ise okullarında dinler üzerine bir derse başladıklarını belirterek bu dersle ilgili Türkiye'yi seçip bu dini öğrenmekten çok büyük onur duyuyorum. Ben de arkadaşım gibi düşünüyorum. Buraya geldiğimiz için çok mutlu olduk. Burada Müslümanların nasıl ibadet ettiklerini ve Allah'la ne kadar yakınlaştıklarını gördük şeklinde konuştu.
Semi Allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Gruba İslamiyet ve tarihi cami hakkında bilgiler verildikten sonra İngilizce Kur'an-ı Kerim, Tepecik Cami hakkında bilgiler içeren broşür ve tesbih hediye edildi.
Det er den anden af dem. Var der? Kan I huske de andre?